Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım şeyleri ve save'lerimi göstereceğim. Yani save demek kendi ellerimle yaptığım şeyler demek. Aslında buradaki her şeyi kendim yaptım ama bir tek şey hariç. Şu deprem simülasyonu en altta gördüğünüz. Hatta orayı çizeyim. Bakın şurası, şu şey. Onu ben kendim yapmadım arkadaşlar. Onu isnowx diye bir Melon Sandbox YouTuber var. Ondan aldım. Bu arada onu çok seviyorum. Neyse biz şeylere geçelim. Save'lerimize. Arkadaşlar bakın burada 3 kafalı melon var. Bu böyle garip bir şey. Bu arada arkadaşlar buradaki save'leri ben şeye koymayı bilmiyorum. Mağazaya koymayı bilmiyorum. Şurada bir mağaza var ya. Ben de internet olmadığı için gözükmüyor. Bakın işte böyle garip bir şey bu ya. 3 kafalı melon yani. Allah. Dur dur dur. Ses kısacağım. Tamam arkadaşlar diğer şeylere geçelim. Sırada 3000 300 bin gibi bir şey var. Bakın. Şöyle size göstereyim. Bakın böyle bir ev. Ev mi fabrika mı belli değil. Bu evi zaten videolarımdan tanıyorsunuz arkadaşlar. Eğlencesine şöyle bir nükleer bomba patlatmasak olur mu? Olmaz. Güm. <coughs> Allah. Ev gitti vallahi. Şuna bak. <laughs> Parçaları havada uçuşuyor. Neyse. Blow. Biz diğer save'lere geçelim. Arkadaşlar hemen buradan geliyorum. Sıradaki şey asker. <laughs> Yani <laughs> böyle garip bir asker yaptım. Uğraşmayayım diye arkadaşlar. Benim böyle bazen ülke savaşları videom oluyor ya. Yani uğraşmayayım diye yaptım. Bence iyi düşünmüşüm. Yanlış mıyım? Bence güzel bir şey. Neyse. Şimdi diğerine geçelim isterseniz. Hastaneyi göstermeyeceğim. Hastane zaten oradan gözüküyor. Bakın burada taret var. Bu taret bayağı iyi bir şey. Şimdi size göstereyim. Bakın. Bakın çok çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Burada gördüğünüz her şeyi ben yaptım. Videonun başında da söylemiştim ama olsun. Yine de hatırlatayım. Neyse biz diğer şeye geçelim. Monitör.
<laughs> Çok saçma oğlum. Monitör ne alaka? Oğlum monitör çok anlamsız. Dur, benim ekran kaydedicim kayboldu, o yüzden buradan açıyorum. Arkadaşlar bu ne lan? Tamam arkadaşlar, devam edelim. Biraz garip bir şey oldu. Arkadaş. Tamam. Tamam arkadaşlar, bu monitör. <laughs> Monitöre ne gerek vardı? Ama monitör yaptım işte arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çerçeveleri şeyden yaptım. Oğlum. Doğru lan, bu kardı ya. Ama ben bunu erimez yapmıştım. Niye böyle oldu ki? Neyse arkadaşlar. Bu çerçeveleri şu şey değişik şeyden yaptım. Aa. Neyse diğer sayfaya geçelim. Videonun konusu bir anda değişti. <laughs> Galiba sıradakinde evet, tahmin ettiğim gibi buzların kralı var. Arkadaşlar bu arada bakın, bunun böyle gözüktüğüne bakmayın. Bu arada bakın bu asa çalışıyor. Hem kılıç olarak kullanılabiliyor hem de dondurma şeyi olarak kullanılabiliyor. Bakın size göstereyim. Karşıdan melon koydum. İlk önce kılıç olarak göstereceğim arkadaşlar. Kılıç olarak böyle. Baksanıza arkadaşlar. Manyak bir şey lan. Size dondurmasını göstereyim. Bakın dondurdu. Dondurabiliyor. Ananı. Oğlum. <laughs> Hemen geliyorum buradan. Sırada ne var? Evet, futbolcu. Oh oğlum çok güzel olmuş lan. Acaba ismini ne koysam? Arkadaşlar ismini yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar ben bunları mağazaya koymayı bilmiyorum. Videonun başında da söylemiştim. Eğer biliyorsanız yoruma yazın yani nasıl koyulacağını. Diğerine geçiyorum. Az önceki buz kralındaki asanın daha güçlü hali arkadaşlar. Bu sefer 3 tane özelliği var. Hem böyle dondurucu ışın sıkabiliyorsunuz. Bakın bu çok havalı bir şey. Hem böyle kullanabiliyorsunuz ve kılıç olarak kullanabiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir şeymiş. Bakın böyle dondurma ışını falan atabiliyorsunuz. Hatta test edelim. Test. Test ediyoruz. Bakın. Melon dondurdum. Şimdi arkadaşlar bu ne oğlum? Diğer şeye geçelim. Video çok uzun oldu ama. Arkadaşlar bu arada bir tane topluluk paylaştım. Artık videolar 20 dakika veya 7 dakika arası mı gelsin yoksa 6 dakika mı? Oraya topluluk koydum. Evet, mor melon.
<laughs> Oğlum ne gerek vardı ya? İsmini de mor takım elbiseli melon koymamışım. Mor melon koymuşum. Değişik. Aynı şey gibi, RBG melon gibi. Onu da size göstereyim. İnternetim çekmiyor. Neyse. Boş verin. Böyle bir şey yani. Mor takım elbiseli melon. Hiçbir gereği yok. Evet. Bu da benim büyük evimin küçük hali arkadaşlar. Bence bu küçük yani. Bayağı küçük. Bakın böyle bir şey. Otomatik kapı var her zaman olduğu gibi. Şöyle. Şurada yaprak diye bir şey var. O kaldırılmış nedense. Ama arkadaşlar şimdi tüm videolarımdan tanıyacağınız gibi yaramaz çocuklar arkadaşlar. Tüm videolarımdan tanıyorsunuz zaten. Kanalımın %90'ı yaramaz çocuklarla dolu. Yaramaz çocukları da hiç sevmiyorsunuz nedense. O yüzden artık yaramaz çocukları bırakmaya karar verdim. Beğenmediğiniz için bırakmaya karar verdim arkadaşlar. Beğenmiyorsunuz. Yaramaz çocuklar artık bitti bu kanalda. Şu anda yaramaz çocukların son dakikalarını izliyorsunuz. Evet, burada Hacker Melon var. Hatta onu da çıkartalım. İsmi de Melon Agent 1A. Bakın böyle pistolu var. Değişik bir pistol var. Yeşile falan boyadım. Boyama yok normalde ama arkadaşlar ben onu bir tane mod indirdim. Modlu silah. Robotta test edelim. Gerçi robot metal oğlum. Robota bir şey olmaz ki. Şu buz adamı da deneyelim. Bayağı güçlü. Arkadaşlar bu arada eğer uzun videoları desteklerseniz artık uzun videolar gelecek. Evet, burada şövalye var. Bence güzel. Savaş videolarıma koyarım. Güzel yani. Şövalye. <laughs> Deprem simülasyonu var. Onu da size göstereyim isterseniz. isnowx izliyorsanız göstermeme gerek yok ama izleyenler artık videoyu kapatabilir. Ben izliyorum. Videoyu kapat. <laughs> Bakın deprem simülasyonu. Oğlum bu niye böyle oldu? Dur lan. Neyse arkadaşlar göstermeyeyim. isnowx kanalından izlerseniz. Hatta ben onun kanalını açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Şarjım da az. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bu kanala abone oldun mu lan? Yo. Olmadın mı? Yo. Gel buraya.